Ve günün merak edilen sorusuyla başlıyoruz. Organlarımız teklediğinde, normal ritminde çalışmadığında vücudumuzu nasıl etkiliyor? Vücudumuzda neler oluyor? Şimdi tabii ki en önemli organımız ne diye sorduğum zaman herkes önce bir kalp, sonra da bir beyin der. Beyinle başlayalım bugün.
Doğru. Evet.
Buyurunuz.
Şimdi bugün hakikaten biraz böyle sağlığın en önemli yapı taşlarını biraz konuşacağız. Özellikle de hani ağrılar neden oluyor, hangi bölgede ağrı olursa mesela nerede sıkıntı olabilir? İşte mesela kafamızı diyelim ki, mesela geçenlerde ne oldu biliyor musun? Ameliyathanedeyiz. Arkadaşa dedim ki ya dedim işte bizim bisturilerden bir tanesi artık körelmeye başladı. Bir tane yeni bisturi açar mısın dedim. Eğildi. Bizim ameliyathanede şöyle askılar var yukarıda, bayağı büyük, ağır. Eğildi, kafasını şöyle onu bisturiyi aldı, kaldırırken tak diye bir çarptı. Resmen böyle tansiyonu düştü. Yani yere adeta böyle yığıldı, oturdu. Şimdi hepimizin başına gelmiştir böyle bir şey.
Bir yere çarpmışızdır mutlaka.
Evet.
Evet.
Şimdi mesela o çarptığın yerde ağrı olur.
Tabii.
Şişlik de olur.
Evet.
Mesela neden olur? İstersen hemen onunla başlayalım. İlk korktuğumuz şey, acaba kafamı bir yere çarptım, beynim hasar oldu, hasar gördü mü?
Olur. Gördü mü?
Burası şişti, neden şişti? O yüzden şimdi isterseniz tabii.
Çocuklarda da çok yaşarız ya onu, bir panik yaparız ama ne olduğunu bilelim şimdi. Neden şişiyor?
Mesela neden şişer orası?
Evet.
Onu biraz konuşalım. O yüzden arttırılmış gerçekliği hemen yansıtabilirsek orada gösterelim bakalım.
Yansıtmalarımızı yapalım.
Bizim burada arttırılmış gerçeklikle adamımız duruyor. Her tarafını böyle görebiliyoruz. Öncelikle isterseniz şöyle kafasının cildini bir kaldıralım.
Önce cildini kaldıralım.
Cildi kaldıralım. Şurada.
Şu.
Biraz da büyütelim.
Sanal gerçeklik derken kendi gerçekliğimize de bakıyoruz şu anda.
Büyütelim, evet. Kesinlikle. Şimdi bakın.
Ne var derimizin altında?
Dikkat ederseniz cildi kaldırdıktan sonra hemen altta neler görmeye başladık? Cildin altında sinirler var ama bunun yanı sıra başka neler var? Damarlar var. Kırmızı kırmızı böyle damarları gördük. İşte bir yere kafamızı çarptığımız zaman o damarlarda bir çatlama olabiliyor ve cilt altına kanama olabiliyor.
Kanama, morarma ile mi kendini gösteriyor peki?
İlk başta şişlikle kendini gösteriyor.
Damarda eğer bir minik çatlaklık da olsa kesin şişer mi yani? Şiştiği zaman damarda bir sıkıntı oldu diye düşün.
Kesin demeyelim ama şişebilir.
Ama
Ama burada önemli olan şu. Mesela sen dedin ya, şimdi muhtemelen sen şundan korktun Çağla. Yani orada damar çatladı, damara kötü bir şey oldu, çatladı.
damarıma bir şey oldu mu? Oldu mu?
Ha, bu önemli bir damar mı? Biraz ondan bahsetmek lazım. Burada gördüğümüz damarlar esasında o sadece kafatasını besleyen damarlar. Dolayısıyla hani buraya baktığınız zaman işte şöyle mesela hemen kemiğin üzerinde gidiyor ya, bunlardan bir sürü var.
Daha yüzeysel damarlar çok var.
Hiç önemli değil. Hiç önemli. Kafa derisi o kadar çok kanlanır ki bir yere çarptığın zaman en çok kanayan yerlerden bir tanesi kafatası derisidir.
Tamam.
Dolayısıyla şimdi isterseniz biraz daha derine doğru gidelim. Yani beyne doğru gidelim. Şimdi şu kemiği de kaldırıyorum. Bakın, evet, bunu da kaldırdığım zaman beynin, dikkat edersiniz hemen üstünde bir zar vardı mavi.
Artık göreceğiz.
Onu da kaldırdım.
Hocam azıcık daha yaklaştırabilir miyiz? Ha, ekranda yakın görüyormuşuz bu arada.
Yaklaştıralım tabii. Biraz daha şöyle alıyorum.
Bir tık daha. Şöyle çok güzel oldu.
Biraz daha.
Gözlerim mi bozuluyor nedir?
<laughs>
Tamam.
İyi miyiz?
Çok iyiyiz hocam.
Tamam.
Buyurun.
Süper. Şimdi burada mesela beyne baktığımız zaman bakın beynin hemen üstünde yine bir sürü kırmızı kan damarı var.
Hı hı hı.
İşte mesela diyelim ki çok travma biraz önce basitti. Sadece cildi ve cilt altını ilgilendirdi. Ama mesela kemiği de kırdı. Kemiği de kırdığı zaman ne oluyor? Hemen şu ana damarları diğerlerini de ekleyeyim. Toplar damarları da ekledim.
Bu söylediğiniz beyni besleyen damarlara mı geldik şu anda hocam?
Şu anda evet artık beyni besleyen damarlara geldik.
Tamam.
Yani bu noktada eğer oradaki damarlar çatlamaya başlarsa bu durumda ne olmaya başlıyor? Burada gördüğünüz gibi beynin içinde kanama olmaya başlıyor. Şimdi büyük problemlerden bir tanesi bu.
Çok ciddi bir darbe almış olması lazım ki oradaki damarlara zarar versin, değil mi?
Evet, evet.
Yüzeysel bir damar olmadığını anlıyoruz.
Yüzeysel bir damar değil bu. Şimdi mesela diyelim ki bu yaşlılarda biraz sık görülen bir şeydir. Mesela düştü, o an hiçbir şey olmadı. Fakat birkaç gün sonra ne olur, yaşlısı olanlar evde dikkat etsinler. Böyle bir düşme sonrasında ara ara ona sorsunlar. Mesela neredesin, kaç yaşındasın, işte bugün aylardan hangi ay, hangi gün vesaire bunu bir soralım.
Aydayız, hangi gündeyiz?
İşte hani Cumhurbaşkanı kim vesaire.
Kim gibi?
Böyle bazı soruları sorun onlara. Çünkü bazen yaşlı kişilerde çok hakikaten sonrasında unutkanlık ortaya çıkabiliyor ve bunun altında yatan neden de kanama olabiliyor.
Beyin kanaması oluyor.
O yüzden bu çok önemli. Şimdi bu yüzeydeki damardı. Yani beynin dışında bir kanama oldu ve kan beyni bastırmaya başladı. Bu sefer ne olmaya başlıyor? Şimdi kafatası sert ya, kemik dokudan bahsediyorsunuz. Ne oluyor? Kemik dokuda genişleyemediği için beyin baskı altında kalmaya başlıyor ve beslenmesi bozulmaya başlıyor.
Ve bu unutkanlıkla karşımıza çıkabilir belirti olarak.
Örneğin unutkanlıkla karşımıza çıkabilir.
Kafamızı çarptık diyelim ki Allah korusun kafayı çarptık. Yüzeysel bir damarda bir çatlama oldu ve morarma ve şişme oldu. Biz bunu sıklıkla görebiliyoruz.
Hı hı.
Bunun beyine baskı yapıp yapmadığını ancak bu unutkanlık testi içeride bir kanama olup olmadığını nasıl anlayacağız? Yani tehlike hangi noktada karşımıza çıkar?
Hı hı. Şimdi birinci şey şu, yani ilk bir kafa travmasıyla karşı karşıya kaldığımız zaman bir kafamızı çarptık veya bir yakınımız kafasını çarptı. İlk başta yapılması gereken şey önce oturtalım. Çok yatırmayalım ama. Daha fazla oturtalım önce.
Tamam.
Hafif böyle eğimli bir oturma tarzı olabilir. Ondan sonra yapacağımız şey, ben senin yanına geliyorum.
Tabii.
Mesela diyelim ki sen kafanı çarptın.
Evet.
Kalemi bırak. Öncelikle mesela diyeceksin ki bir ellerimi sık bakayım. Kuvvetin nasıl, yerinde mi?
Yerinde mi?
Sonra beni bir it. İt, it, it. Yok merak etme, çok kuvvetim var.
Ha, böyle kendimizi ittireceğiz.
Veya kendine doğru çek.
Hı hı.
Kendine doğru çek beni. Ondan sonra gül, dişlerini göster.
Gözlerini kıs.
Yapabiliyor muyum bunu?
Ayağa bir kalk, bir yürüt. Dengesini sağlayabiliyor mu, sağlayamıyor mu?
Sağlayamıyorum.
Mesela bunlar en basit muayene yöntemleri. Hani sizin evde de yapabileceğiniz. Eğer bunlarda bir problem tespit ediyorsanız, yani gülerken bir taraf mesela yamuk oldu, konuşurken böyle fark etmiyor, dilim ağzıma dolanıyor diyor.
Minik bir şey var mı? Çarpılma var mı? Hı hı.
Güçler eşit değil. Mesela iki tarafta da elini sıktırıyorsun ama iki tarafta eşit değil.
Eşit bunu hissetmemiz lazım.
Veya demeye başladık ya benim midem bulanmaya başladı.
Başın dönüyor mu derler.
Evet, şuur kaybı var mı?
Var mıdır bu belirti? Hı hı.
Şimdi eğer bunlar varsa bu durumda kafa travması ciddidir.
Tamam.
Sıkıntı şuradan kaynaklanıyor çünkü.
Bir de şey de söyleyelim mi? Ne kadar süre içerisinde bunların olması, gerçekleşen süre ne kadar?
Hı hı.
Yani kafasını çarptıktan 10 dakika içerisinde böyle belirtiler yoksa bir problem yoktur ya da bir saat kontrol altında tutmamız lazım gibi.
Hı hı. Şöyle, şimdi en çok sorulan soru o acile. Mesela biri diyelim ki kafa travmasıyla geldi.
Ne zaman çarptınız kafanızı?
Hocam işte biz bir 24 saat uyutmayalım mı?
Hı hı hı.
Yani kişiyi uyutmamaya çok gerek yok ama bir kafa travması eğer hani hastaneye götürülecek kadar değil ama çok da emin olamıyorsunuz.
Uyutmazlar.
Yapabileceğiniz şey şu, mesela 2-3 saatte bir uyandırıp ona sorular sormak.
Hmm.
İşte elini kolunu sıkıyor mu, hareket ediyor mu, şuurunda bir bulanıklık var mı ona bakmak. Çünkü özellikle eğer kişi mesela kan sulandırıcı bir ilaç kullanıyorsa, çünkü yaşlı kişilerden bahsediyorsak artık yaşlı kişilerin pek çoğu kan sulandırıcı ilaç kullanıyor.
Kullanıyorlardır.
O zaman ne oluyor? Orada hani kanama başlamıştı ya, kanama duramıyor. Normalde bir kanama başladığı zaman vücut hemen onu kontrol eder ve kanamayı durdurur. Ama kan sulandırıcı ilaç kullanan kimse de kan durmadığı için gittikçe kan daha fazla yer kaplamaya başlar ve beyni aşağı doğru iter.
Ve baskı çoğalıyor.
Aşağı doğru itince de ne olur? Beyin bir fıtıklaşma yaşar. Yani beyin aşağı doğru yer değiştirmeye başlar. İşte bu da bizim şurada beyin sapı dediğimiz bölgede bütün solunum sistemi merkezi orada, kalp çalışmasının sistemi orada, damar çalışmasının sistemi orada. O merkezleri bir anda durdurur. O da işte kişiyi hayati riskle karşı karşıya bırakır.
Bırakın. Yani kan sulandırıcılar her zaman olduğu gibi hayat kurtarmayabiliyor, kanamayı da arttırabiliyor yeri geldiğinde.
O yüzden zaten mesela hani eskiden denirdi ya herkes işte şey kullansın, kan sulandırıcı ilaç kullansın 50 yaşından sonra.
Evet, kullansın derlerdi.
Doğru değil çünkü gereksiz yere kullanılan bir kan sulandırıcı bu sefer kişinin maalesef hayati riskini arttırabilir.
Değil. Artırabiliyor. Beyin kanaması neden oluyor? Şimdi biz bir direkt çarpmadan bahsettik ve bu kanamadan bahsettik ama aynı zamanda yüksek tansiyonu konuşmadan olmaz diyorum.
Evet,
Çünkü yüksek tansiyon sebebiyle beyin kanaması riskinin çokluğunu biliyoruz. Anevrizma, kafa travmalarını konuştuk, kan damarı anomalileri, amiloid anjiyopati, kanama bozuklukları ve beyin tümörleri de yine aynı şekilde beyin kanamasını tetikleyebiliyor. Ama güncel olarak baktığımız zaman yüksek tansiyon çok büyük bir risk. Ne oluyor tansiyonla birlikte hocam?
kesinlikle.
Şimdi bir, eğer zeminde mesela bir anevrizma varsa, mesela şu anda biz ekrana yansıttık bir tane anevrizma örneği burada. Diyelim ki bu bir baloncuk diye düşünün. Şimdi baloncuğun içindeki basıncı arttırırsanız ne olur? Kanama riski artar. Diyelim ki bu balonun o içindeki tansiyon yükseldi ve ne yaptı? Patladı. Bu durumda ne yapıyor? Şurada hemen şöyle göstereceğim. Bak.
Orada minik bir yerden
Burada minik bir yer balondu. Burası mesela her atımda böyle bir kendine şey yapıyordu.
ve artık tansiyon yükselince
Kalp atışı gibi gösteriyordu. Aynen. Tansiyon yükselince bu böyle bir anda tak diye patladı ve orada yayılmaya başladı.
ne oldu?
Şimdi o tarafa geçiyorum. Biraz böyle ben çok oturup sen rahatsız olma. Ben burada hemen gösteririm.
Yok, tamam.
Bak şimdi burada kanama oldu ya. Biraz önce konuştuğumuz şey beynin dışındaydı. Çünkü beyin kanaması deyince herkes şimdi hani beyin neresi kanıyor diye düşünüyor. Biraz önce konuştuklarımız beynin dışındaydı. Yani şurada kanamaydı. Kemikle beyin dokusu arasındaydı. Ama şimdi ne oldu mesela? Nereden kanadı? Beynin içinde bir kanama bölgesi oldu. Bu beyin, şimdi orada bir balon vardı. Balon patladı. Balonun patlamasıyla birlikte kanama yayılmaya başladı. Bu sefer ne oldu? Benim beyin dokusu olduğumu düşünün ve burada kanamanın olduğunu düşünün. Beni itmeye çalıştı. Mesela farz edin ki burası kafatası ve ben beyin dokusuyum.
Evet, evet.
Burası da kemiğimiz.
Ki,
Tamam. Beni buraya itti, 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 ne oldu? Bak ben böyle sıkıştım.
Sıkıştı.
Başka bir yere gidemiyorum çünkü burası genişleyemiyor. Ben bu sefer sıkışınca ne oldum?
Yer yok.
Benim dolaşımım da bozulmaya başladı. Yani beynin beslenmesi de bozuluyor. O yüzden kanama bir yandan da damar tıkanıklığını getiriyor aslında.
Bütün bunlar ne kadar süre içerisinde oluyor peki?
Kanamanın şiddetine bağlı.
Bağlı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.